Arkadaşlar, bugün kanın pıhtılaşma riskinden bahsetmek istiyorum, anlatmak istiyorum, konuşmak istiyorum. Malum sözde pandemi dönemindeyiz ve damarsal problemlerde bir artış görülmektedir. Ruhsatsız deneysel sıvıları isteyerek ya da istemeyerek enjekte, enjekte ettiren kişilerde pıhtılaşma riski ortaya çık pıhtılaşma riski ortaya çıkmıştır. Adeta kalp krizi salgını başlamıştır. Keşke malum sıvıları yaptırmaya karar vermeden önce BioNTech'in sayfasına girip yan etkileri sorgulasaydık. Bu takdirde hiç kimse kobay olmak istemeyecekti. E, BioNTech firmasının bulunduğu Almanya'da yüzde doksan aşılamaya rağmen dünya rekoru kırıyor. Demek ki Covid on dokuzdan korumuyor. Sadece aşının ruhsatsız olması bile kararımızı olumsuz etkilemesi gerekirdi. Her neyse, doktorlarımız, doktorlar e, kanın pıhtılaşma riskini ortadan kaldırmak için aspirin tavsiye etmektedir. Aspirinin etken maddesi asetilsalisilik asittir. Ancak aspirin kullanıldığında midede küçük kanamalara neden olmakta, sürekli kullanıldığında mide ve bağırsaklar, bağırsakta bozulmalara ve hastalıklara neden olmaktadır. Malum e, sindirim sisteminin çok önemli olduğunu Hipokrat'ın bütün hastalıklar bağırsakta başlar sözüyle sık sık ifade ediyorum. E, ahududu meyvesindeki asetilsalisilik asit yan etkisi olmayan doğal aspirindir. Kan sulandırıcı olarak tavsiye edilen e, asidik ilaç yeri, yerine doğal takviye doğal takviyelerle harika neticeler almak mümkündür. Bunun için, bunun için bir, schussler dört yani kalyum kloratum e, dil altı şeklinde kullanalım. iki. Krill oil. Nutra Medica Krill Oil Kompleks harika bir üründür. Herkese tavsiye ederim. üç. Her gün en az on beş dakika çıplak ayakla çimende, çimende veya toprakta yürüyelim. Bu arada hematit taşı da topraklanma yapar.
Bunları uyguladığımızda e, emboli ve tromboz riski ortadan kalkmaktadır. Asidik ilaçlar yerine homeopatik ilaçlar kullanmak daha akıllıca olur. Platon ne demiş? Sorgulanmayan bir hayat yaşanmaya değmez. Sözlerimi Hipokrat'ın güzel bir sözüyle bitirmek istiyorum. Besinlerimiz ilacımız, ilacımız besinlerimizin olsun. Beslenme yanlışsa ilacın yararı yoktur. Beslenme doğruysa ilaca gerek yoktur. Kanala abone olmayı unutmayın. He, bu arada videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Allah'a emanet olun.